Yine bir video sorumuz var, görelim.
Selamünaleyküm hocam. Hocam benim size bir sorum olacaktı.
Aleykümselam.
Hocam ben ikinci evlilik yaptım. Evlendiğim kişi benden on beş yaş e, büyük bir insandı. Hocam evleneceğim dedi, eşimle mutsuzum dedi, huzursuzum dedi. E, inandım hocam. Neyse, yaşı itibariyle, işi itibariyle inandım hocam. beş yıl boyunca bekledim hocam. beş yılın sonunda hani evlenecektik, hani nikah yapacaktın, sen eşini sevmiyordun dediğimde hocam bana e, zaten vardı, sen zaten yoktun, o çocuklarımın annesi gibi şeyler söyledi hocam. Ben de bu durumu hazmedemedim hocam. Sonrasında imam nikahı bile yapmadı bana hocam. Yemin ederim sizlere, bana imam nikahı bile yapmadı beş yıl boyunca. Hep bekledim, hep söyledim. Size bunu sormayı hep istedim hocam ama bir türlü nasip olmadı. Ben de artık bunlara dayanamadım ve ayrıldım hocam. Hem vicdanen içim rahat değil. Zaten rahat olmamalıydı. Ama ben çok söyledim hocam. Allah da şahit buna. Ondan sonra hocam sürekli insana e, aşağılıyor, küçümsüyor. Bunlara da dayanamadım hocam. Sürekli o, benden, o benden on beş yaş büyük olduğu halde o beni hep küçümsedi, aşağıladı. Yani hocam bu insanların ahını alanları yani Allah'tan çıkmaz mı hocam? Yani Cenab-ı Allah'tan çok dua ediyorum. Allah'ım ne olur çıkart diyorum hocam. Yani çok zoruma gidiyor, gücüme gidiyor. Bu yüzden hocam.
Evet, e, adam evli hocam. Şimdi evli, hanımefendi de evleneceğim diyor hanımefendiye. beş yıl boyunca bu ne diyelim artık bu ilişkileri devam ediyor, sürüyor. Evlenmiyor da, boşanmıyor da eşinden.
Yani güvendiriyor, inandırıyor, efendim, sonra zulmediyor, aşağılıyor, hakaret ediyor, efendim, e, zulm ile abad olan kahr ile berbat olur. Zulmün hasmı Allah'tır. Zulmün hasmı Allah'tır. Yani şimdi ben erkeğim, güçlüyüm, ezerim. Eh, ama o, o kadın kimsesiz değil. Evet, ağabeyisi, babası onu himaye edecek bir yakını olmamış olabilir. Ama Allah sahibidir. Yani yapanın yaptığını yanına kalmaz. Eğer dünyada kalırsa ahirette hiç şüphesiz ki alınır. Muhsin Bey, bu günler yaşadığımız günler sevgili Peygamberimizin vefat günleridir.
Evet.
Bakın son saatlerini Ayşe annemizin kucağında geçiriyor.
Son sözleri irşad. Ey insanlar, kölelerinize zulmetmeyiniz. Eşlerinize zulmetmeyiniz. Namaz, namaz. Son irşatları bu. Yani bakın kölelere, yani bu benim kölemdir, ben bunu ezerim, kırarım, böyle demeyin. Hatası var. Ne, ne kadar affedelim ya Resulullah kölemizi, kusurunu kaç defa affedelim bir günde? Bir günde yetmiş defa affedin. Demek eşlerinize, bu benim eşimdir, benim buna gücüm yetiyor. Fiziki bakımdan ben güçlüyüm, kırarım, dökerim, ezerim, böyle böyle demeyin.
Kaldı ki eşi bile değil hocam.
Ha, değil mi?
Eşi bile değil yani.
Öyle tabii ya. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, güvendiriyor.
Kandırmış evleneceğim diye. Beş yıl boyunca evet.
<clears throat> Hani e, münafığın alameti üçtür. Onlardan birisi de vaat edince vaadinde durmayan, sözünde sebatı olmayan, güvenilmeyen adam. Yani bunların muhakkak hesabı olur Muhsin Bey ve Allah'ın Resulü. Bakın o, o son saatlerinde dua etmemi isteyen varsa <clears throat> dua edeyim. Birisi kalkıyor. Ya Resulallah ben uykucu bir adamım, pinti bir adamım. Dua et de bu hastalıklar Allah benden alsın. Efendimiz dua ediyor. Birisi daha kalkıyor, o da ona yakın sözler. Üçüncüsü kalkıyor. Ben münafığım diyor. Yapmadığım kötülük yoktur. Hazreti Ömer diyor ki ya be adam rezil ettin kendini ya.
Söyleme bari diyor.
Kendini rezil ettin halkın içinde ya, münafığım, her kötülük var bende diye söyledin. Peygamberimiz ne diyor? Ömer dokunma da söylesin. Ahiret rüsvaylığı dünya rüsvaylığından çok daha ağırdır.
Allah korusun.
Dünya rüsvaylığı onun yanında hiçtir. İbrahim Peygamber'i görüyoruz. Ya Rab beni beni rüsvay eyleme. Büyük mahkemende beni rüsvay, bir İbrahim Peygamber böyle diyor ya. Yani Allah'ın dostu olan bir peygamber böyle söylüyor. E biz biz ne kadar söylemeliyiz? İşte bakın e, tavafın şavtı biterken ne diyoruz? Ve qina azabennar. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Rabbi bizi e, azabından koru. Ya Rabbi bizi rüsvay etme. Böyle diyoruz. Namaz biterken böyle diyoruz. Tavaf biterken böyle diyoruz. Yani bu ne insafsızlık ne merhametsizlik. Siz merhamet edin ki merhamet göresiniz. Efendimiz böyle buyuruyor yani.
Anlaşılan kandırılmış hanımefendi.
Öyle olmuş efendim.
Evet.
Zulüm görmüş.
Evet.
Zulmün hasmı da Allah'tır. Yanına kalmaz. Bu dünyada kalırsa ebedi hayatta e, elbette bunun hesabını verir.
Peki teşekkür ediyoruz hocam. Devam edelim.
Instagram'dan gelen sorulara biraz bakalım. Sündüz Hanım'ın sorusu var. Bir kişi kurbanın eti için kurbana ortak olursa diğer ortakların da kurbanı kabul olmaz dediler. Ya diğerleri o kişinin niyetini bilmiyorsa, yani et için girdiğini bilmiyorsa, biz kurbana giren ortakların her birine hangi niyette girdiğini soracak mıyız?
Efendim bu duyduğu, hanımefendinin duyduğu doğrudur. Yani diyelim ki yedi kişi büyükbaş bir hayvana kurban ortaklığı olarak girdi ama bunlardan birisi diyor ki yok benim kurban problemim yok diyor. Ben kurban için değil de ben ete ihtiyacım var, et için giriyorum diyor. Onun kurbanı olmadığı gibi ötekilerinki de olmaz. Ama elbette diyor ki yani herkesten soracak mıyız? Elbette yani yedi kişi, yedi kişi tabii kurban niyetiyle giriyoruz.
Tek tek soralım mı ortaklara? Hı hı.
Ama kurban niyetiyle girer de birisi efendim kurban bayramında kesilen kurbana niyet, birisi adağa niyet eder. Diğeri efendim akikaya niyet edebilir.
Akika,
Diğeri bir adak kurbanla niyetlenebilir.
otiye.
Yeter ki kurban niyetiyle olsun. Ama vacip, ama e, nafile e, kurban niyetiyle e, o hissedar olabilir.
Bunu, bunları bilmemizde fayda var değil mi hocam?
E, elbette bunları bilmemizde fayda vardır.
Yani bunları bilmemizde fayda var. Ya derse ki birisi ya ben işte et için girdim, sucuk yaptıracağım mesela.
E, değil mi? Evet.
E, o zaman diğerlerinin de kurbanı kabul olmuyor.
Onların diye da kurbanı olmaz yani. Hepsinin niyeti aynı, kurban niyetinde olmalıdır.
İster adak olsun, ister akika.
Yani ben ben bu niye ortaklığa giriyorum? Allah'a yakınlığa vesile olsun diye kurban niyetiyle giriyorum.
Evet.
Evet.
Bilmemiz gerekiyor dedi hocam. Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.